Arkadaşlar işte panik yapmıyoruz. Ne olursa olsun, ne olursa olsun panik yok. Dinliyorum. Şimdi arkadaşlardan denemek isteyen. Aynen.
Var mı zayiat?
Sızladı.
He?
Elim elim sızladı. Yüzüm bayağı sızladı.
Elini şimdi mi sardın?
Ya şimdi işte sardık da bir şey yok.
Bak böyle yani.
Tam ölümden döndük yani. Bedava yaşıyoruz.
Gerçek oldu.
Geçmiş olsun abi. Sağ ol Allah.
Başlatıyoruz.
Başlat abi.
Başlatıyoruz Turgay abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Daha önce
Abi önemli bir şey var mı? Yeni mi sardın?
Yeni sardık. Yani yok da şimdi yandı yani. Yanık yeri yok.